Bu aracımız da Hyundai i yirmi, i yirmi aktif modeli bir dört motora sahip. bir dört yüz beygirlik, yüz otuz dört Newton metre tork üretiyor. dokuz litrede benzindeki yakıt tüketimi var. Biz bunlara şimdi L P G'mizi taktık. Tasarrufumuz da yaklaşık yüzde altmış olacak. Öncelikle L P G sistemimizi tanıtalım. Bakın buraya enjektörlerimizi dizdik. Enjektörlerimiz dört tane, dört silindirli bir aracımız. Bunlar atmosferik motora sahip. Çalışma aralığı da bir üç dört iki, bir üç dört iki diye çalışıyor. Buraya regülatörümüzü koyduk. Akünün hemen ayağına bir ayakla sağlam bir şekilde bağladık. Ekümüzü de akünün yan tarafına koyduk. Buralar yıkanmayacak. Sigorta panelinin hemen yan tarafı. Aracın da eküsü hemen akünün yanında. Buralar yıkanmaması gereken yerlerdir. Zaten biz de tavsiye etmiyoruz. Mutlaka tozlanınca silinsin veya hava tutulsun. Kesinlikle su vurulmasın. Şuraya L P G ayar soketimizi yerleştirdik. Bakın arkadaşlar. Bu ayar soketi kolay erişilebilecek yerde olmalı. Regülatörümüz kolay erişilecek yerde olmalı. Enjektörümüz manifolda en yakın yerden delinmeli. Bir de gaz filtremiz kolay erişilecek yerde olmalı ki her on bin kilometrede bir biz bu gaz filtresini değiştiriyoruz arkadaşlar. O nedenle kolay erişilmeli. Kimse işine erinmeden düzgün dört dörtlük yapmalı. Çalışmasına gelince aşağıdan bakır boru döşedik. Bu bakır borudan gelen sıvı gaz regülatörümüzün içerisinde ısıtılarak buhar haline dönüştürülüyor ve basıncı düşürülüyor. Burada basıncı düşürülen, ısıtılan gazımız filtre aracılığıyla süzülüp M A P sensörüne geliyor. M A P sensöründe basıncı ölçüldükten sonra enjektörlerimize geliyor. Sırası ile enjektörlerimizde bir üç dört iki, bir üç dört iki diye silindirlere ölçülmüş gazımızı gönderiyor. Böylelikle arıza lambası yakmıyor bu sistem ve yüzde altmışa varanda tasarruf sağlamış oluyoruz. Bir i yirmi aracımız daha L P G ile tanıştı, tasarrufla buluştu. Hayırlı uğurlu olsun. i yirmi aktif aracımızın bagaj yapısından dolayı simit tankı tercih ettik. Bakın simit tankımızda kırk iki litre. Bu simit tankımızın ömrü on yıldır. kırk iki litrelik simit tankımız da yaklaşık otuz üç litreye dolar. Bu otuz üç litre ile de bir litreye on kilometre yol yapmış olsa yaklaşık üç yüz elli kilometreye yakın yol yapacaktır. Şamandıramız yine kendi markası.
Atiker'in A K L modeli. Bakın buradaki şamandıranın üzerinde de altı tane emniyet sistemi var. Biz bu araçların tankını benzinliğe gittiğimizde full ediyoruz. O fulleme esnasında yüzde sekseni kendisi şamandıra ayarlıyor. Böylelikle otuz üç liraya geldiğinde şamandıra tak atıyor. Biz başka bir şeye karışmıyoruz. Sadece fulle dememiz yeterli. O yüzde seksenden fazla doldurma yapmaz. Her on yılda da bir bu aracımızın tankını da değiştirelim. Tankımızın ömrü on yıldır.